Hafta sonu yapılan genel kurulun ardından Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nde bugün devir teslim töreni yapıldı. Önceki dönem başkanı Mevlüt Yeni görevini cemiyetin yeni başkanı seçilen İdris Taş'a devretti. Törende konuşan Taş, gençliğinin ilk yıllarının geçtiği cemiyete çocuğu gibi baktığını ve her oyun hakkını vermeye çalışacağını söyledi. Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin on sekizinci olağan genel kurulunda başkanlığa seçilen İdris Taş, başkanlık görevini Mevlüt Yeni'den devraldı. Devir teslim için Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin binasında gazetecilerin de katılımıyla tören düzenlendi. Törende konuşan Taş, gençliğinin ilk yıllarının geçtiği cemiyete çocuğu gibi baktığını söyledi. Her oyun hakkını vermeye çalışacağını belirtti.
Benim gençliğimin ilk yılları Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nde geçti. üç yıl seçici kurulda çalıştım. on beş yıl başkan yardımcılığı, on sekiz yıldır cemiyetteyim. Gençliğim geçti. Antalya Gazeteciler Cemiyeti'ne çocuğum gibi bakıyorum. Çocuğum gibi kolluyorum, korumak istiyorum. Başkanlık olur olmaz o şekilde girdim zaten seçime. Sizler seçtiniz. Bundan sonraki süreçte gece gündüz ekip arkadaşlarımla birlikte yorulmadan, yılmadan mücadele edeceğim. Genel kurulda söylediğim gibi her oyun hakkını vermeye çalışacağım. Tüm medyaya eşit mesafede yaklaşacağız.
Törende karşılıklı çiçek ve plaket takdiminde bulunuldu. Diğer yandan cemiyetin önceki dönem başkanı Mevlüt Yeni, Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nde on beş yıldır görev yapan idari sekreter Mediha Düden'e çiçek vererek emekleri için teşekkür etti.
Gerçekten çok kahrımı çekti. Kızdım, sinirlendim. Ondan aldım öfkemi çoğu zaman. Onun büyük hakkı var. Hakkını helal et Mediha'cığım.
Ay helal olsun aşkım.
Yeni dönemde de görevine devam edecek olan Düden törende duygusal anlar yaşadı.